Bir gece ansızın bir TikToker kız arkadaşımla öpüşme videosuna şahitlik ettim. Eyvallah. Kim olduğunu tabii ki de söylemeyeceğim. O kadar kötü bir insan değilim. Ama bilmek hakkınız madem. Ben madem yüzeysel konuşuyorum, olmuyor. Gerçekleri söylememi istiyorsunuz. Buyurun. Gerçekler. Sonra tabii bana bunlar anlatıldı. Ben bunun ardından ne oldu biliyor musunuz? Engellendim. Karşı taraftan. Sonra bir şekilde konuşuldu, halledildi, atlatıldı. Hani sizin kavramınızda ben ikinci şansı vermemiş bir insanım ya. Verdim. Atlatıldı. Çok güzel. Sonra ne oldu? Bir de baktım ki sizin hızlı zamanlarınız dediğiniz yorumlar benim birebir karşıma çıkmaya başladı. Fazla. Namusa kadar geldiyse ben bu dilimi çözerim. En yakın arkadaşlarınıza bu kameranın arkasında benden bahsediş tarzınız bir milyonluk kız buldum. Bak üstünden nasıl prim yapacağımdı. Yalan mı? Ailene yalan söylemezsin ya. Hadi söylemedim desene. En yakın arkadaşın. Kim senin? Hepiniz biliyorsunuz. Değil mi? Kız arkadaşı var bir tane yakın. Herkese sallayan, herkesin arkasından konuşan. Bu arkadaşına bu cümleyi kuruyorsun. Üzgünüm ama herkesin arkadaşı, herkesin arkasından konuşan arkadaşın senin de arkandan konuştu. Geldi ve bana anlattı. Benim yanımdaki insan.